Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Vestel T V'nin kanal kurulumu nasıl yapılır onu göstereceğim. Kumandamızdan menü tuşuna basıyoruz. Kurulum diyoruz. Burada ilk kurulumu seçiyoruz. İlk kurulumu seçtikten sonra televizyon yeniden başlatıp kanallar silinsin mi diye bir uyarı geliyor. Burada evet dediğinizde televizyon kendini yeniden... Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ilk kurulumu yaptıktan sonra televizyon yeniden açılınca ekrana gelen ilk menü e, dil seçeneği menüsü oluyor. Bir önceki videomda T K G S e, yani tanımlı kanal kurulum sistemini yapmıştık. Televizyona tanımlı kanalları. Şimdi normal kurulum yapacağız. Burada Türkçeyi seçiyoruz. Ülke Türkiye, arama tipi tüm, şifreli kanallara hayır dedik. OK diyoruz. Burada ev modunu seçiyoruz. E, Wi-Fi'ye bağlanmak ister misiniz? Hayır. Burada uyduyu seçiyoruz. Şimdi burada e, biraz önce T K G S kurulum yapmıştık. E, eski kanalların hepsi de gelmişti. Ama yeni kanalları yüklemek istiyorsanız normal kurulum diyoruz. Burada yine DiSEqC anahtarını seçiyoruz. E, eğer binada tek e, kullanmıyorsak, binada ortak sistem varsa DiSEqC anahtarını seçiyoruz. Eğer tek uydu tek antense direkt seçiyoruz. Ben DiSEqC anahtarını seçtim. Burada TürkSat'ı seçip OK diyoruz. Uydu ayarlarınız kaydedildi diyor. Şimdi burada e, menü diyoruz tekrar. Kurulumda manuel kanal arama diyoruz. Burada manuel kanal arama dediğimizde burada uyduyu seçiyoruz. Frekansa da e, bin iki yüz üç yüz pardon on iki bin üç yüz seksen e, frekansını giriyoruz. Yatay kısmına e, dikeyi seçiyoruz. Burada da yirmi yedi bin beş yüz olması lazım. Şebeke araması etkin dediğimizde zaten direkt sinyal geldi alt, alta. Sinyal geldiğinde e, aramayı başlatmak için OK tuşuna basıyoruz. Yaklaşık bir on on beş dakika burada kanallar arama devam edecek. E, şimdi burada kanalları bulmaya başladı. E, kanallar bulunup e, tamamlandıktan sonra düzenlemeleri yapabilirsiniz. Eğer iş yapıyorsanız kolay gelsin. E, beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.